Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Bugün yine cilt e, sorunlarından, sorulardan e, bahsetmeye devam ediyoruz efendim. Bugünkü konumuz akne. Çok sık soruluyor. Akne sebebi. E, biliyorsunuz ge- geçen videomuzda polikistik overden bahsettik ve de e, buradaki hormonal dengesizlikten bahsettik. Yine aknede de efendim yine hormonal dengesizlik başrolde. Birçok sebebi var. Fakat özellikle androjen dediğimiz hem erkeklerde hem e, hanımlarda, gençlerde androjen hormonların yüksek olmasını gösteriyor. Bu da niye gösteriyor? Androjen hormonların yüksek olması diğer hormonların azaldığını gösteriyor. Ee, en önemli sebeplerinden biri budur. Bunun altında yapan, yatan diğer birçok sebepler vardır. Yani androjen hormonlar neden yüksek? Bu bir. İkincisi akne nedir? Biliyorsunuz saç derisinde olabilir, yüzde olabilir. Burada küçük kıl foliküllerinin, kıl köklerinin dibinde oluşan yağ birikimlerinin parçalanmasından, orada bakterilerin üremesinden oluyor. Cildin hakikaten o cildin o, o bölgedeki aşırı kötü yağlardan olduğunu olmasından kaynaklanıyor efendim. Onun için e, tabii ki genç hanımlarda, genç kızlarımızda, genç erkeklerimizde yüzdeki akne çok e, görünüm bozduğu için, sıkıntı verdiği için e, hakikaten üzücü oluyor, rahatsızlık veriyor sosyal e, e, çevrelerde. E, bunun sebebi yine geliyoruz başta yanlış beslenme. Başta hakikaten e, yoz gıdalarla beslenme ve de vücudun hormonal dengesinin alt üst etme ve de vücudumuzun, cildimizin de dahil, ciltten de bahsettik geçen sefer, e, mikrobiyomunun ve mikrobiyomunun bozulmasından dolayı o, o oluyor. Ve de en önemli sebeplerden biri de vücudumuzda cildimizin e, sık sık kaşımamızdan veya e, beyaz başlıklar, siyah başlıklar, onu elimizle çıkarmaya çalışmamızdan, onu elimizle çıkartmaya çalıştığımız zaman, sıktığımız zaman, sık, sıktığımız zaman oradaki hücreleri parçalıyoruz ve o parçalanan hücreler içinde hakikaten bakteriler de zaten e, fırsat bekliyor büyümek, yerleşip çoğalmak için. İşte aknenin sebebi bu oluyor efendim. E, tabii ki vücudumuzun hakikaten o bölgelerin e, kötü yağlarla artmasından, hani yağlı cilt diyoruz ama yağlı cilt yalnız yüzde mi oluyor? Her tarafımızda mı oluyor? İşte e, bu sebeple Yüzümüzü hakikaten suyla ve temiz bir sabunla sık sık yıkamamız, saçımızı başımızı temiz zeytinyağlı bir e, doğal sabunla yıkamamız çok önemli. Vücudumuza sürdüğümüz veya aknelere koyduğumuz, hani görünmesin diye kremalar çok tehlikeli. Oranın direncini bozduğu için e, e, verilen kremalar hakikaten kimyasal içerdiği için orayı e, besleyemiyor, düzeltemiyor, bozuyor. Yani görünüşü düzeltebilir tabii ki. Yani bir sosyalizasyon durumunda bir düğünde akne görülmesin diye sürülebilir geçici olarak. Makyajlarda yapılabilir. Ona bir şey demiyorum ama sürekli bunu yapmak hakikaten bunu artırıyor efendim. O halde yüzümüzü ne yapacağız? Ee, veya saçımızı ne yapacağız? En başta ne yapacağız biliyor musunuz? Vücudumuzu, cildimizi alkali kılacağız. Yani e, alkali suyla yüzümüzü yıkayabiliriz, aknelerimizi yıkayabiliriz. Ve de sirkeli suyla saçımızı, başımızı yıkayabiliriz, yüzümüzü yıkayabiliriz ve rahatlayabiliriz. İşte kullandığımız makyaj malzemelerini yağsız olanı kullanırız. Su, su bazlı olanları var, oksijen bazlı olanları var. Onlara dikkat edelim ve de e, ucuza kaçıp en kötüsünü almayalım. Oradaki kimyasallar da buran vücudu, cildimizin direncini bozduğu için çok tehlikeli, e, aknelerin yayılmasına sebep oluyor. Kaşımak çok tehlikeli. Elimizle sıkıp patlatmak çok tehlikeli. Bunlardan mümkün olduğu kadar uzak duracağız. İşten geldiğimiz zaman, eve girdiğimiz zaman yüzümüzü ılık bir suyla ve de güzel bir zeytinyağlı sabunla yıkar, yıkarsak elimizi e, ve yüzümüzü yıkarsak çok önemli. Elimizi sık sık yüzümüze götürmeyeceğiz. Böyle böyle orayı burayı kaşımayacağız efendim. Cildimizi yok etmeyeceğiz. O cildin hakikaten daha önce de söylemiştik, çok önemli bir bariyerdir dış etkenlere, toksinlere karşı. Onun için onun sağlıklı kalmasını bu şekilde sağlayacağız. En önemli sebep, ilk başta konuşmanın başında söyledik, hormonal dengesizlik, hormonal dengesizlik ve androjen dediğimiz erkek hormonlarının hem erkeklerde hem hanımlarda çok yükselmesi bunu yapıyor. Bunun yükselten sebepler nedir? Bunu yükselten sebepler diğer hormonların düşmesidir efendim. O halde bu dengeyi sağlamakta fayda var. Yoksa krema sürerek geçici olarak bunu gidermeye kalkarsak, tamam, görünüşte biraz faydası olabilir genç hanımlar, genç çocuklarda. Fakat esas temel nedeni ortadan kaldırmadan hiçbir şey olmaz. En başta da tatlı içecekler, tatlı gazlı içecekler, pakete girmiş kimyasal dolu yiyecekler, kimyasal dolu hazır yiyecekler. Maalesef bunların vücudundaki hormonal dengeyi alt üst ettiği biliniyor artık.
Yani sadece şişmanlama vesaire değil, sadece zayıflama vesaire sorun değil. Vücuttaki bütün hormonal dengeyi bozuyor bu kimyasalların, inorganik kimyasalların vücuda girmesi. Bunlardan mümkün olduğu kadar uzak duracağız. Daha önce konuştuk. Evde tencere yemeği çok önemli. Beslenmemiz için kış aylarında kelle paça çok önemli. Kolajen çok önemli. Doğal kolajen çok önemli. Cildimizi sağlıklı kılmak için. Hoşça kalın, sağlıkla kalın efendim.